Allah!
Ben yokum ya.
Gel kız buraya. Aha.
Ha, Lee Sin almazlarmış lan. Lee Sin olsaydı bırakacaktım ölsün diye. Tamam. Slow'u.
Geri zekalı. Geliyorum.
Ben çok uzaktayım.
Lan! Kanka çar öbür tarafa daldı. Şaka gibi.
Geliyorum.
Buna vur, buna vur.
Yalnız.
Turnuvası varmış.
Allah Allah. Ya takip etmiyorum artık eskisi gibi ya.
Hmm. Kral ben de YouTube'da gördüm lan.
Ben alayım ya.
Ha.
Bak. on beş.
Kanka ben öyle bir selam verin dedim ya.
Tamam bebeğim, dikkat et kendine.
İyi yapmışsın gülüm.
Çıkıyor mu?
Sabah erken, sabah erken kalkacağım kanka ben biliyorum.
Ha tamam.
Amele.
Tamam kanka.
Amele. Amele. İnşaat amelesi. Tam bir amele.
Sus lan. Tek gün tatil yapan insan.
<laughs> Ay en azından inşaatta amele gibi dolaşmıyorum senin gibi.
Oğlum ben inşaatta amele gibi dolaşmıyorum ki. <laughs>
Belediyede ayakçı gibi dolaşıyorum.
Yo, belediyeye gidiyorum, geliyorum, evraklarımı takip ediyorum.
Oha ikide iki attım.
Nice.
Nerede bunlar?
Aha amına koydum seni şimdi. Huhu. Kanka ejderin oralardayım. Bota doğru yürüyorum. Ölmemeye çalışın diyeceğim de. Nice. Oo! Helal. Çok iyi, çok iyi.
Onun ultisi gitti.
Dayan dayan dayan, yürüyoruz yürüyoruz yürüyoruz.
Bana, bana yaklaş. Çok geç kaldım.
Umut geliyorum.
Hı, öldüm ben ya. Neyse toplayın orayı da.
Anana söveyim. Kaçtı ya pezevenk. Mazhar da geliyor. Giriyorum kanka. Şöyle salladım ultiyi. Tamam.
Hı hı.
Tamam güzel. Şöyle duvara monte edeyim ben şunu. Tamam. Kanka Red'i alayım. Mert de gelir o arada. Alev ejderi yapalım direkt. Hatta şaka, şaka öldü mü lan? Girdik kanka direkt ya hatta.
Tamam geliyorum ben de.
Çok temiz ya. Çok temiz ya. Of.
Şey mi? Kimyasal çürütücüydü. Yakan ne lan? Ha akan su. Ben diyorum yakan ne? Eee jungle eline sağlık diyor reis ya.
Şöyle yetişebilirsem Diana'ya ki yetişeceğim.
Ha flash at.
Siktir git. Oh. Oh, challenger oldum.
Oy.
Sen gel bakayım buraya. Ananı sikeyim. Ne olur arkada birine tutmasın o. S G.
Onur sen iyi vuruyorsun ha kardeş.
Evet bebeğim.
Ha?
Evet.
O zaman vur bana.
Ananı sikeyim. Kanka iki kişi geliyorlar.
Aç. <laughs> Geliyorum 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 geliyorum.
Kanka.
Benden zırhımı verdim. Ka Oy lan var ya böyle bir kurtarış yok.
Oh anana avradını sikeyim. Helal oğlum.
Eyvallah kardeş.
Böyle yaparak heriflerin mental olarak da şu an çıkıyoruz. Kanka.
Tamam bırak ejderi.
Yetiştim.
Güzel. Çok temiz. Hepsi öldü mü?
Nilah şurada, Nilah şurada, şurada, şurada.
Ejderi aldık mı? Aldık.
Aldık aldık, biz de ejder rahat.
Tertemiz.
O Diana'ya beş kişi çöküp öldürmemiz lazım.
Hadi
Yok o kadar abartma Diana. Abartma, o kadar değil. Tamam güçlüsün ama o kadar değil.
arkandan geliyor mu onu? Tertemiz. Gir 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 kule altına gir. Kaç.
Ananı bırak.
Niye oraya gidiyorsun?
Kanka ben gitmiyorum. Çar otomatik gidiyor.
Onur delirmiş.
Kanka çar otomatik gidiyor oraya.
Bura
Berserk.
değil. Çalayım çalmayayım olay değil.
Ana cana bak. Giriyorum ya. Şöyle attım ulti kimi değerse. Ananı sikeyim. Yoktan var olan şakoya değdi. What the fuck.
Dikini batın şu orospuya.
Ya W bitti. Bacının. Öldük.
E yok e yok kanka.
Gene bende kaldı zor.
Neyse iyi.
Oo dörtte mi dört? Peki.
Ben tanı kim çaldı?
Bilmiyorum ki. Geri zekalı. Allah.
Ben yokum yok.
Gel kız buraya. Aha.
Ha, Lee Sin almazlarmış lan. Lee Sin olsaydı bırakacaktım ölsün diye.
E, gene dörtte dört.
Yüzünden.
Ben afık.
İnti. Tertemiz Mert.
Siktir git.
Mert yetişmeye çalışıyorum sana. O ne lan?
Oo. Oh.
Mert yok etmiş çocuğu.
Havada tek yedi çocuk. Havada.
Harbiden çocuk senin yanına geldiğinde canı full de amına koyayım.
Kanka W.
Work and travel, çocuk work and travel'a gitti.
<laughs> Kanka W'yu basıp ikinci kez patlatınca felaket hasar veriyor. W fullüyorum bir de. Baksana camp'e bile kanka bir bin yüz candan tek atıyor W.
Yalnız, yalnız, yalnız kankam yöne aynen.
Tam gerçekten Mert'le çocuğa tecavüz sahnesi çekmişiz ya.
Mert kesti yöneyi. Yazık ama çok. Dedim sana doğru birazcık bekleyeyim diye de <clears throat> yemedi Kerem. <clears throat> Pingim var ya.
Gel buraya Nila. Tamam oraya da koşarım.
Zor. Aha, aha çalamadı. Za za.
Var ya Mert, Mert'e baktım geliyor bir şeyler, hemen W'ye bastım kanka, Mert'e bırakmadım bir anda. Ben Ejder'e gidiyorum, hadi siz de baron alın. Nasıl? Oo kanka buraya gel, buraya buraya bak, Diana da geliyor Ejder'e.
Aynen lan. Geliyorum geliyorum.
Hı.
Dayana bende, dayana bende, dayana bende, dayana. Hepsi bende, hepsi bende, hepsi bende.
Kanka oraya hiçbir şey yapamam. Ya, sektir. Oy lan ne koydum be. Oh!
Aha Mert de geldi.
Oo!
Tertemiz. Ay yöne seni bir tık sıktı gibi olur. <clears throat> Hadi bir de Q attım, iyisiniz ha. O lan hala hadi alıyor.
Lan oğlum sen ne oğlum? Nereye kız dur.
Gel gel.
Geliyorum dur geliyorum dur.
Gel lan gel.
Ay ucundan kaçtı.
Şş, gel gel. Gel gel. <laughs>
Abaza gibi üç herif koşuyoruz peşlerinden ya. E Allah aşkına.
O ne lan? Bitkinliğim var, dayana gelse bir sikim yapamaz.
Oğlum korkumdan W basamıyorum ki. Herif beni kule altına alıyor direkt.
He.
Çarpıttırıyor gidiyor kule altına. Ne, ne oluyor, ne oluyor öyle? On öyle. Ne oluyor öyle?
Onur o yandaki ne lan, dabe mi?
Mini köpek kanka.
Ne sandın? Harra. Ne yapıyor lan bu?
Neyse ben şu Blue'yu alayım geleyim ya. Orada bir bok çıkmayacak oradan belli.
E e e e dayana Allah sen.
Allah aşkına.
Allah oldun soru işareti.
Beyler join oluyorum. Allahu Ekber. Oo! Penta olabilir, penta olabilir. Penta penta mı? Yo değil.
Lee Sin çaldı.
Oğlum çok güzel vurdum ya. Var ya G G.
<clears throat> Sen ne salaksın.
<laughs>